Merhaba arkadaşlar. 10 gün önce yapmış olduğumuz yama göz aşıları ve bugünkü halleri görüldüğü üzere bunda iki tane göz varmış. Hem boynu göz hem düğme göz, ikisi de uyanmış. Bir diğerinin göz biraz daha büyükmüş. Bu daha 2 santim olmuş ve bir diğeri de daha yeni kabarıyor. Şimdi bunların bantlarını çözüp tekrar bir daha bağlayacağım. Gevşek bir şekilde. Arkadaşlar işte şu anda bağını çözülmüş hali. Tekrardan bağını bağlayıp 20 gün sonra tamamen bağı almış olacağız. Diğer gözümüz de bu şekilde arkadaşlar. Yama gözümü. Burada tamamen kaynamış durumda. Gözümüzde böyle kırmızı kırmızı çıkıyor. Şimdi bunun bağını da saracağım. Taktığımız bir diğer gözümüz arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu da tamamen kaynamış ve gözümüz uyanmak üzere. Şimdi buradaki neden gözler bazısı erken bazısı geç? Arkadaşlar gözlerin büyüklüğüne bağlı. O şekilde uyanıyor. Şimdi diplerine bu şekilde su verdim. Bu bir haftaya kadar daha güzel olacak. 15-20 santim olur arkadaşlar. Bu bağlarımızda tamamen 20 gün sonra alıyoruz. 20 gün sonra hiçbir bağ kalmayacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.